Боже, это Филиппи Радостна, боже! Я в шоке! Я в шоке!
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin bugünkü çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. Yalı'da bugün çekimler devam etmiş. Ferit ve Seyran'ın bugünden gelen Yalı'daki kamera arkası görüntülerini, yepyeni sahnelerinden gelen görüntülerini sizler için takdim ediyorum. Hayranları tarafından çekilen ardı ardına gelen kamera arkası görüntüleri sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Bugünden olan yepyeni görüntüleri sizler için takdim ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.